D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda kitabe dili kategorisinde Louvre Müzesi'nde bulunan ve Hammurabi kanunlarının yazılı olduğu kitabe hangi dildedir şeklinde bir sorumuz vardı. Basit bir mantık yürüttüğümüz zaman Hititçe, Sümerce, İbranice ve Çince'yi eleyebiliriz. Ama Akat uygarlığının önemli bir eseri olan Hammurabi kitabeleri C seçeneği Akatça olacaktı dili. Çok sert yazılı kanunlar var bu kitabenin içerisinde. Hammurabi dönemin ünlü liderlerinden birisi. Bugünün sorusunda ise sizlere sanat kategorisinde Picasso Guernica isimli tablosunda hangi olayı resmetmiştir şeklinde bir sorumuz var. A. Fransız İhtilali, B. Birinci Dünya Savaşı, C. İkinci Dünya Savaşı, D. İspanya İç Savaşı, E. Yüzyıl Savaşları. Bu tablonun şöyle bir hatırası var Picasso için. Dönemin, e, savaşı yapan, e, kişisiyle karşı karşıya geldiğinde yöneticisiyle Picasso çizdiği tablo için yönetici bu tabloyu, e, siz mi çizdiniz şeklinde Picasso'ya bir sorusu var. Picasso da cevap olarak bu tabloyu savaştıkları için siz yarattınız ve siz çizdiniz şeklinde akıl dolu bir cevap veriyor Kübizmin temsilcisi Pablo Picasso. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız D J Erman Fenomen'de bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı, görüş ve önerilerinizi bizlere aktarmayı unutmayın. Yeni yarışma sorularında, sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.